BAC ve DBC dik üçgen, AB dik AC, BD dik BC, AB eşit BD, AC 6 cm, DC 6 kök 2 cm, BC x cm. Yukarıda verilen bilgilere göre x kaçtır denmiş. Şu eşit olan AB ve BD kenarlarına A diyelim arkadaşlar. Şuralar A olsun. O zaman burada iki tane Pisagor bağıntısı yazacağız. Birincisi BAC dik üçgeninde. Burada Pisagor bağıntısı yazacak olursak A'nın karesi artı 6'nın karesi eşittir x'in karesi olacak. Bir de DBC dik üçgenimiz var. DBC dik üçgeninde burada Pisagor bağıntısı yazalım. Burada da A'nın karesi artı x'in karesi eşittir 6 kök 2'nin karesi olacak. Yani A'nın karesi artı x'in karesi eşittir 72 oldu. Şimdi bize x'in karesi lazım arkadaşlar. Yani x lazım. Dolayısıyla buradan A'yı yalnız bırakalım. A'nın karesi x kare eksi 36 olur. Onu getirip yerine yazalım. X kare eksi 36 artı x kare eşittir 72. X kareleri topladık. 2x kare. 36'yı karşıya attık. X kare buradan 54 çıkar. X'in değeri de kök içinde 54 olur. Bunu da çarpanlarına ayırırsak 9, 6. Yani x değerimiz 3 kök 6 santimetre olmalı. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.